Dostlar biz şimdi yola çıkıyoruz. Sevgili Faruk kardeşim. Faruk nereye gidiyor şimdi?
Abi gidelim Karşıyaka.
Karşıyaka'ya mı? Nikah Sarayı'na doğru mu gidiyoruz?
Nikah Sarayı'na gidelim.
Hadi bakalım. Nikah Sarayı'nda görüşürüz. Vay be. Güzel yermiş ama bak.
Güzel. Şu an
Evet arkadaşlar biz hemen şimdi noktaya gidelim. Faruk'cum yüklenmeye başlayalım. Dostlar bugün bir 24 saate yakın av yapacağız. O kadar çok malzememiz var ki.
7-8 sefer gideceğiz herhalde.
<laughs> Bayağı bir gidiyor hamal tutmamız lazım.
Hamal tutmamız lazım.
Buradan da hiç zannetmiyorum. Hadi bakalım biz malzemeye yüklenelim. Bak bak. Yemin olsun var ya. Ben zaten var ya 6 tane üst alt sosyete balıkçısı da Faruk bir tane şey almış. Öyle bir kıskandım ki şimdi o şey, sandalye almış. Sosyete balıkçı ben miyim ama belli değil. Göstereceğim size, hayran kaldım arkadaşlar. Ya gönderdiği kadarıyla üstünde ayrı şemsiyesi yatıyor kalkıyor falan filan. Neyse.
Egzotik.
Lafı bırakalım, biz icraata geçelim. Hadi bakalım yer avlak yerine görüşürüz. <laughs> Faruk Noel ağacı gibi oldu. Ben de dilek ağacı gibi oldum. Şöyle aşağıda göstereyim. Vardık şimdi yere bakalım ama.
Bez bağlayacaklar birazdan bize.
Göreceğiz şimdi bak, birazdan bez alacaklar. Teyzeleri görmeye başladım. Hadi bakalım. Hadi Faruk kurulalım. Faruk bitti şimdi, yeter amına koyayım diyecek. <laughs> Hadi görüşürüz bakalım. Arkadaşlar da kurulmadık. Ustam çok güzel, tam porsiyonlu.
Ufak ufak.
En lezzetli balıklar bunlar.
Aynen bu güzel. Bunun boyutu iyi.
Hadi bakalım rast gelsin reis.
Bir tane de yavrusu var orada. Eyvallah abi.
Hadi bakalım rast gelsin. Dostlar tripod istiyorsanız Instagram'dan DM üzerinden yazarsanız, çünkü ürün dediğim gibi ben satmıyorum ama satan kişi akrabam, yapan kişi akrabam daha doğrusu. Her türlü yardımcı olmaya çalışırız. S400. Hadi bakalım. Dostlar biz yavaştan kurulduk. Şimdi yerimiz biraz belli olsun diye zaten koyduk. Sabaha kadar kalacağız. Bu muhitteyiz. Şurası biraz daha gölgelik oluyor. Şu arkamız da öyle. Gün doğumunda da en azından düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Atar mıyız? Birazdan atarız. Daha şu anda olta atasım yok. Akşam suyu gerçi ama mamun kullanırız değil mi Faruk? Şimdi mamun kullanırız.
Sağlam yorulduk ama halimizi gördünüz. Mevsimlik işçi gibi yapıştırdık geldik valla.
Fındık toplamaya
<laughs> Aynen fındık toplamaya geldik. Hadi bakalım şimdilik bize rastgele, görüşmek üzere dostlar. Evet Faruk'cum. Çok merak ettiğim.
Telefonumuzu düşürüş moduna alalım da.
Şimdi bu cihazın <laughs> nasıl benden habersiz böyle bir şey aldın? Şu an çok kıskandım.
Ben bile kendimden habersiz aldım.
Bu öne doğru gidiyor değil mi birader? Yatması nasıl bunun Faruk?
Şu şuraya alınıyor.
He.
Bu da
Arkadaşlar şemsiyesi de var.
neyse oturunca göstereyim.
Ben dedim ki yani Faruk dedim bu nasıl olacak dedim. Abi dedi bunu dedi yatırabiliyorsun dedi.
Yatıyor tamam.
Böyle şemsiye de açılıyormuş dedi. Ama dedim bak dedim güneşin bağrına dedim sana bundan çalarım dedim. Sıkıntı değil abi dedi. Gel dedi sen yat dedi.
Sırayla.
E madem o zaman dedim yoksa ben kıskanırım dedim bak. Problem yok dedi bakalım şimdi. Ben çok hoşuma gitti.
Çok güzel ya. Vallahi tavsiye ederim.
Deneyip göreceğiz. Sen oğlum 70 kilosun ben 95 kiloyum. Bakalım nasıl olacak o zaman göreceğiz. Arkadaşlar saat 19.25. Bakacağız bakalım daha durum nedir ne değildir. Bir kişi balık aldı gelir gelmez gördünüz. Başka da şu anda alan yok. Her taraf balıkçı arkadaşlar. Ufak balık çok fazla, harami çok fazla, vuruş var diyorlar ama hava yavaştan kararmaya başladı. Akşam suyu biteceğiz. Biz de birer tane spin attık daha. Nefesleniyoruz. Hadi bakalım rast gelsin. Arkadaşlar gel gel. Sıkıntı yok. Öyle samimi olmak lazım. Sevdiğimiz kardeşlerimizden o da yine bizim hobidaşımız. Bizi gördü geldi. Az önce gösterdiğim tripod var. Sen de gibi diğer arkadaşlara da göstermiştim. Onlar da görsünler diye. Tripoda baktı. Şimdi bir tane daha tripod yanımda var, onu ben arkadaşlar sunacağız, göstereceğiz. Beğenirse siz de dediğim gibi eğer isterseniz bana bir şekilde DM atın. Dediğim gibi ben satmıyorum ama satan kişi yakın akrabam, bir şekilde sizi iletişime geçiririm. Şimdilik ama devam ediyoruz. Daha hiçbir şey yok. Merak etmeyin yani. Alırsam mutlaka paylaşırım. Hadi bakalım görüşmek üzere. Faruk aldı mı? Geliyor dedi. Arkadaşlar Faruk aldım dedi. Beni de mi çekiyor lan yoksa? Faruk beni çekiyor olabilir misin?
Olabilir evet.
Benim boşaldı.
Evet.
Faruk hem beni çekti hem de İsporoz mu?
Isparoz bir de ya.
Hem İsporoz'u çekti.
Boşu boşuna oltaya çektik ya.
Faruk'um teşekkür ederim. Dur dikkat et.
Dur abi ayrıca ya. Çok girdi ne girdi.
Granyas Faruk iş başında. Hadi bakalım.
Neyle tutacağız?
Atmayalım onu da canlı yem olarak devreye atarız.
Ya nasıl can tutacağız?
Ben onu yaşatırım. Hayat öpücüğü vereceğim ona. Hadi arkadaşlar. Hani sen balık yok mu dedin? Hiç çalmıyor dedin. Başına geçtin.
Vallahi yemiş yapmış olabilir.
Hadi inşallah bak.
İnşallah kabul değil.
Bu kadar sessiz kalır mı ya?
Vurdura vurdura geliyor.
Abi çektim vallahi bak. <laughs> Hadi geçmiş olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Aha. Faruk aldı. Canlı yayında aldı Faruk. Yemin olsun aldı. Geldi. Güzel çupra mı geliyor Faruk? Arkadaşlar tam canlı yayında. Yan tarafımızdaki abi çektim dedi ama çekemeden geliyor geliyor geliyor. Titret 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 titret.
Şu tarafa atayım mı abi?
At at. At üstümüze at. At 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 at. İşte bu Faruk.
Bizim mamuna geldi bu sefer.
Sonunda yemini bozduk.
Tam dedim bir tane balık tutan yok. Arkadaş çekti ondan.
Allah. Ne bu? Çupra abi.
Çupra.
Barbun ya.
Tamam. Evet.
Barbun değil, hiç barbun deme aman. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım rastgele.
Süper. 300 liram var değil mi?
Evet, 300-400 var abi.
300'e tam porsiyonluk işte, en lezzetli balık.
Tam bırak ya çıktı da daha ne olsun.
Aynen.
Aynen. Hadi bakalım. Evet dostlar, saat şu an 3 çeyrek geçiyor. Faruk başlarım sizin çupranıza dedi.
Çupra diye bir şey yok.
Şu anda Granyoz Faruk yapılması gerekeni yapıyor. Biraz sanki narin gördüm seni Faruk. He?
İlk defa.
İlk defam. Ya yeni yeni gelin gibisin birazcık.
<laughs> İlk defa mı tutuyorsun?
<laughs>
İlk defa mı tutuyorsun?
Ama inancım başaracaksın sanki sen. Bir tarafını bana verirsen ama bak. Kemiğe bastırarak. Heh. İşte bu. Bastır.
Bıçak kesmiyor ya.
Bıçak kesmiyor biliyorum. Hep öyle oluyor zaten. Kemiğe bastır sen. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi fileto yaptık. Filetoyu da atacağız. Görelim. Ne yok, ne yok. Şu anda hiç kimsede hiçbir şey yok. Aldığımız balıkları gördüğünüz bolca ufak lidaki aldık. Şu an kestiğimiz gibi. İsporoz aldık. Şimdi bir isporoz daha alırsak bırakma da yapacağız. Hani levrek falan vardır diye. Deniyoruz. Denemeye devam ediyoruz. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Nasıl yaptın?
Güzel. Güzel.
Faruk, ben hayatımda bu kadar güzel fileto çıkaran bir insan görmedim.
10 numara değil mi?
Çok çok beğendim. Çok beğendim.
10 numara.
Vallahi var ya.
Bunu da çocuklarıma saklayacağım.
<laughs> Oğlum getir onu buraya koy. Ben de yaparım bir tane daha.
Ha yok, şey için dedim.
Dursun orada ya.
Oradan mı? Rüzgar kesin de.
Dursun. Yok be, hava soğuk zaten, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Rast gelsin. Arkadaşlar yani şu anda her taraf, şimdi de az önce çektim. Faruk da elini alacak. Bekliyoruz. Elini alacak diye. Alabildin mi Faruk? <laughs> Her taraf lidakilerle dolu. At.
Ya yem için kullanacaksanız alın. Kaç tane biz fileto yaptık ama öbür dışında böyle balıkları almayın ki büyükleri gelsin. Biz beklemeye devam. Saat 4 mü?
Civarı.
Saat 4 civarı. Uzak mesafede pek bir şey yok. Çıkan balıklar var. 400 gram, 450 gram o civarda bir şey. Ama daha yarım kilo üstü pek rastlamadım. Hadi bak. Arkadaşlar bu kaçıncı Faruk?
27.
<laughs> 27. Lidaki. Hepsini denize attık bu zamana kadar ama bu seferkini atmayacağım. Çünkü sarı kıza vereceğiz. Sabahtan beri bize saat 4.30. Gel kızım, gel. Kızım da çok sever kedileri. Al bakalım hadi. 10 dakika. 10 dakika. Hadi bakalım, afiyet olsun. Minnoş.
Ne diyorsun abi?
Vallahi birader savaşmaya devam ediyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar uzun ya, gündüz avı da yapacağız. Biz nereden geldi bilmiyorum. İnşallah yengeçten gelmiştir. Benim de benden mi geldi? Kalamayı kapat.
Ziller açar bir anda.
Aldı.
İşte.
Aldın mı? Hadi bakalım kardeş. Çek çek kardeşimi çek. Hadi kopartmasa bari. Yapma be. Tüh. Neyse. Beklemeye devam arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sabah suyu Faruk geliyor dedi. Nasıl geliyor oğlum? Faruk. Arkadaşlar en dış kulvardaki Daiwa'ya güzel bir indirdi.
Şah otur.
Şahbaşı indirdi. Güneş alnımıza bindirdi. Şimdi kahvaltı yapmaya çalışıyoruz ama. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Alamazsın. Onu hemen alamazsın.
Hava rüzgar istiyorum bak hemen şemsiye bir deneyelim.
Ne şemsiyesi ya? Ya Faruk, seni şimdi kıskanmak istemiyorum sabah sabah ya.
Abim dur dur deneyelim şunu hemen. Hava rüzgar. Deneme yanılmak yani.
Faruk saat 10. Vallahi ben şurada bir saatten beri uyuyor mu? Şurada böyle tinerciler gibi. <laughs> Arkadaşlar tam şurada yattım. Ya eşim aradı. <laughs> <laughs> Bir açtım, ne yapıyorsun lan orada diyor. Tünerciler gibi bak. <laughs> Vallahi arkadaşlar uyuyup kalmışım. Ama biraz uyumamız lazımdı. Hiç kimse de kalmamış zaten. Solumuzda bir arkadaş var. Tekne falan gönderiyor o da ileriye doğru bir. Bu da bir şeyler bekliyor büyük ihtimalle. Biz kaldık. Uç tarafta da var kalanlar ama. Yani saat 10'u bekliyoruz. Bakalım ondan sonra biraz daha zorlayacağız. Çünkü biraz da öğlen de balık aldığı söylendi. Ya yine elimizde madyamız da var, yengecimiz de var ama gündüz olduğu için biraz daha madya ve yengeç üzerinden devam edeceğiz. Durmak yok. Değil mi Faruk'um?
Rahat.
Pes etmek yok.
Devam.
Şimdilik gölgedeyiz. Çayımızı kahvemizi içiyoruz.
Aynen. Piknik yapıyoruz.
Hadi bakalım durumdan sizi yine haberdar ederim.
Hadi oğlum be. Aldık artık ya. Bak oğlum bak.
Şöyle gösteriyorum. Yani bir kişi vardı. O da sağımda solumdaki arkadaş da gidiyor. Valla herkes pes etti ama biz pes etmedik. Birkaç vuruş aldım ama şimdi şeyleri değiştirelim yapar dediğim gibi.
Vay.
İğnelerin şeyini bir değiştirelim. Bir şeyler yapmamız lazım. Aynı şeyleri yaparaktan farklı sonuçlar beklemememiz lazım. Onun için de çalışmamız lazım. Hadi bakalım biz çalışmaya devam. Bekle. Aldı aldı aldı. Aldı aldı işte Faruk. Yakaladık be. Hadi aslanım benim. Çek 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 çek. Geliyor geliyor geliyor. Sonunda arkadaşlar. Yengeç değil mi?
Aynen abi. İyi basıyor ha.
Bassın bassın. Sana zil sesi geldi diyorum.
Ben de diyorum.
Bizden değil abi diyor.
Oğlum.
Gel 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 gel. Benim tarafıma doğru at. Dikkat et. Bak kepçemiz yok. 1, 2. At işte bu kadar. Tamam. İşte bu kadar.
Çıktı ha.
Adam. Güzel bir kabalidak arkadaşlar. Güzel bir kabalidak.
Çıldırmış.
Ha?
Çıldırmış gibi basıyor.
Çıldırmış gibi basıyor ama güzel bir kabalidak. Faruk kardeşim yine.
Biz alamadık, kendi atladı ama.
<laughs> İntihar etti.
İntihar etti.
İntihar. Oğlum acıdı galiba bizim halimize de dedi ki.
Vallahi.
Bakayım. Hadi Altınbaş görüşürüz. Hadi bakalım. Var var daha niceleri var da. Bakalım biz ne kadar dayanabileceğiz.
Dayanamayacağım.
Var.
Hadi daha yani. <laughs> Sevdiğimiz balık başkasına gidiyor sürekli. Sürekli sol tarafta alanlar var arkadaşlar. Yani gelecek olanlara söyleyeyim. Sonuçta bayağı bir balık çıktı. Ama biz de yine denemeye devam ediyoruz bakalım.
Hızlı da arkaya takılacağız bölgeye.
Yengeç değil mi? Madya mı yengeç?
Yengeç yengeç. Direkt
Yengeç arkadaşlar, yengeç. Gelecek olanlar, alacak olanlar haber olsun. Yengeç biraz daha verimli şu an için. Bazen madya basar, bazen yengeç basar ama şu anda biz yengeçten daha iyi verim alıyoruz. Hadi bakalım. Faruk, çok sıcak. Balık yoksa beni yorma. Hiç oraya gelesim yok birader. Arkadaşlar zil sesleri geliyor ama nereden geliyor <laughs> çözemiyoruz. Çok da sıcak var. Bir de biliyorsunuz yani geceden de değil. Akşamüstü buradaydık. Yapacak bir şey yok bakalım. Saat 12 şu anda. Beklemeye devam ediyoruz. Öğlen balık yapar mı yapmaz mı göreceğiz. 200 saat daha dururuz gibi geliyor. Balık durumuna göre hareket edeceğiz. Hadi bakalım rast gelsin. <clears throat> Şimdi suyun üstünde hareketlik var. Çupraya vuruş da almamaya başladık. Attığımız yemler de geri geliyor. Hareketliğini görünce aklıma hani kofana olabilir, granyoz olabilir. Bir hemen bir filoto yapalım dedik. Filotonun nasıl yapıldığını ya basit bir şekilde şimdi yakaladığımız bir sürü lidakiler vardı. Bu lidakilerden bir kısmını sırf bu yüzden dolayı atmadım. Bakın bıçağı vurdum. Şöyle daha yakından görebileceğiniz bir açıya sokmaya çalışayım size. Şöyle yapalım. Bıçağı vurdum. Kemiğe değdikten sonra bıçağınız keskin olmalı ama. Kemiğin üstünden kaydıra kaydıra gitmeniz lazım. Zaten o kendi bıçak keskinse bak attı zaten. Gördünüz mü? Tamam. İlk parça filotomuzu bu şekilde çıkardık. Şimdi hemen takımımızı göstereyim ben size. Takımımızı da bağlayalım. Şimdi herkesin ayrı bir sistemi var. Şimdi bende 0.40'lık Ghost var ama elimde çelikler olmadığı için şu 0.50'lik kasnağın ipinden yapacağım. Arkadaşlar iğne tercihini de ben genelde renkli iğne kullanıyorum. 5.0, 6.0 bir iğne. İkili. Bakın şu şekilde. Delikli iğne kullandığım için ilkini buradan söküyorum. Ya bunu buraya sabitleyip bunda ikinci iğneyi oraya sabitleyebilirsiniz. Lakin bence gerek yok. Neden gerek yok? İlkini sabitledikten sonra, içine attıktan sonra ben ikinciyi sabitliyorum. Normal, klasik. Burada bir düğümü de atabilirsiniz buna. Faruk bir zil sesi geldi. Bir yandan da yengeçle bir dahaki çupra aramaya da devam ediyoruz.
Arkaya.
Islatmak önemli arkadaşlar. Kulüp değil artık. Burada yapacak başka bir şeyiniz yok. Zor zamanlarda işimize yarar yani. Yapacak bir şey yok.
Her yerde.
Her neyse. Faruk'cum şu kırmızı makas alabilir miyim orada? Ne kadar kibarım ben ya. Allah'ım ya Rabbim.
Nasıl?
Oğlum yemci yok mu lan burada? Bir yengeç alsak ya. Bir paket alsak bari de. Hayır alayım ben eve götürürüm ya. Fazla kullanacağım ama nasıl satayım yani. Bakın arkadaşlar. Takımım hazır. Ya reis bunu böyle bağladım, bu hayırdır kalp işareti mi yapacaksın diye düşünmeyin. <laughs> Güzel oldu ama bak. Kalp işaretine döndü Faruk. Yani şöyle göstereyim. Bunu öyle düşünmeyin. Yine tabii balık candır da. Bunu buradan geçireyim. Bakın. Bu böyle. Bu da böyle oldu. İkili iğnelerimiz. Bunları da şöyle bir yasladık mı? Hoppala. Aldıkları şekil şu. Şimdi bir yem ipiyle yardımıyla hemen yemlerimi yapıştıralım. Çünkü granyoz var. Granyoz gelebilir. Kofana gelebilir. Yani bu dönemde çelik teliniz yoksa da bir şekilde ikame edebilirsiniz. Kalın monomisinalarla. Yem ipiyle sarmak çok önemli burada. İlk başta gördüğünüz kısımdan sonrasını artık yem ipiyle ben böyle sarmaya başladım. Sar, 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 sar. İkinci iğneyi neden serbest bıraktığımı anladığınızı düşünüyorum. Yani bir sonraki yapacağınız fileto büyük olur, küçük olur, sizin için bir şey fark etmiyor. Zaten onu yem ipiyle sabitlediğiniz için değiştirebilirsiniz. Bugün ben yem ipleriyle bayağı bir uğraştım Faruk. Beni çok yordular yem ipleri bugün. Vallahi bak. Ne kadar iyi dolarsanız sizin için o kadar verimli olur. Bak. Benim için son hali bu. Şöyle gördünüz. Hadi bak. Şimdi atışımızı da yapalım. Belli mi olur? Neyin nerede ne zaman karşımıza çıkacağı belli olmaz. Hadi bakalım gençler, rast gelsin.
Abi hadi gidelim artık ya.
Arkadaşlar
Yetmez mi?
yemek saat kaç? 4'e geliyor.
4.30. Yani yok ya, 3.30 falan.
3.30 falansa yaklaşık 22 saatten beri harbiden buradayız.
3-4 arası. Aynen.
Yani tükenmiş haldeyiz şu anda. Artık avın sonuna geldik. Toparlandık. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Ya gördüğünüz kadar oldu. İki tane kaba lidakimiz var. Çok fazla şey var arkadaşlar. Yani aşırı derecede isparosu, lidakisi vardı. Ya yaklaşık 20 tane falan yakaladık herhalde toplamda. Atıyoruz, kediye veriyoruz. Fileto yaptık, gördüğünüz göz attık, kofana yaptık ama bu ara bir sıkıntı var. Bizde de bir sıkıntı olmuş olabilir. Bilmiyorum, bir uğursuzluk mu var? Birisine mi ilendi? Birinin mi hakkına bakına mı girdi anlamadım anasını ama çok fazla küçük balık var.
Çok küçük balık ya.
Yapacak bir şey yok. Zamanı da kısıtlı biliyorsunuz. Ben İzmir'de yaşamıyorum. Balıkesir'de yaşıyorum. Yapabileceğimiz kadarını yaptık. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Ne diyoruz? Balıkla kalın. Hadi bakalım. Rast gelsin.